Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin on beşinci bölüm e, fotoları geldi arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin on beşinci bölümünden e, Zeynep ve Mehdi'nin fotolarını sizler için bir araya getirdik. Bildiğiniz gibi Doğduğun Ev Kaderindir dizisi gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanmış bir dizi. Bu yüzden de herkesin dikkatini çekmeyi başardı. Videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.